Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te eş anlamlısı uçan top olan hangisidir? A. Tenis, B. Basketbol, C. Badminton, D. Voleybol.
Ben yine jokerimi kullanacağım. Aramak istiyorum. Neydi o?
Ne ile ararsın?
Telefonla. Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Evet.
<laughs>
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Sezai Yazıcı, Murat Sertan Şahin, Nuri Tahir. Kim arayalım?
Evet. Nuri benim hocam, Nuri Tahir. Murat Sertan Şahin arkadaşım doktor. Sezai Yazıcı da avukat. Avukat olanı arayalım. Daha hani Türkçe sorusu olduğu için Sezai Yazıcı'yı arayalım.
Peki.
Umarım açar ve doğru bilir umarım.
Umarım.
Sezai bilemezsen yandı.
Arkadaşlarınla ilişkin nasıl Cansın?
Onlar da benden bıkmış durumdalar. Yani mesela söz veririm tutmam. Bir yere gideceğiz derim, tamam mı? Çağırırlar beni. Akşamdan plan yaparız. Ama sabah ruh halim değişti. Artık hani istemiyorum oraya gitmek. Belki yorgunum ya da belki bu sefer başkasına söz verdim o geçen sürede, akşamki zamanda. Ondan dolayı onları hep ekerim genellikle. Adım ek yani cidden. Bir insan Cansın dediği zaman ya o asla söz verip tutmaz, ona inandın mı derler yani öyle. İlişkilerim böyle ama hani içim dışımda bir olduğu için seviyorlar da.
Evet. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Öyle. Ekeceğimi de baştan söylüyorum yani. Ben tutmam, çok da güvenme diyorum. O yüzden öyle.
Renkli bir durum.
Evet, farklı biliyorum.
Arkadaşların için de öyledir.
<laughs> Evet.
Umarım Sezai'ye doğru cevap verir.
Umarım açar telefonu ve doğru cevabı verir.
Sezai iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yarışmacımız Cansın Ceyhan 5. soruda takıldı. Sana danışmak istedi.
Evet. Doğrudur. Dinliyorum.
Cansın şimdi soruyu okuyacak Sezai. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Okuyorum Sezai, çabuk doğru cevapla lütfen. TDK Güncel Türkçe Sözlük'te eş anlamlısı uçan top olan hangisidir?
Tamam.
Uçan top olan hangisidir? Tenis, basketbol, badminton, voleybol. Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te eş anlamlısı uçan top olan hangisidir?
Şey e,
Tenis, basketbol, badminton, voleybol.
sözcüğü tekrar eder misin?
Uçan top, 9 saniyen kaldı, çabuk ol. Tenis, evet uçan top olan tenis, basketbol, badminton, voleybol.
Uçan top.
Duyamadık. Ötekini de kullanayım o zaman. Kullanayım o zaman. Öteki jokerimi de kullanayım. %50, %50 olanı.
Tabii ki. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Basketbol, D. Voleybol.
O zaman maalesef veriyorum. B, basketbol son kararım diyorum maalesef.
Elendim.
Doğru cevap voleybol olacaktı Cansın.